Motor almaya giderken yolda kaza oldu.
Devam et.
Allah kimsenin başına vermesin arkadaşlar. Kaza sıkıntı. Artık bir Aprilia sahibiyiz. R6'yı gönderdik. Aprilia'mız hazırlandı. Hayırlısıyla. Bakalım. Herkese nasip olsun inşallah en güzelleri. Eyvallah abi, teşekkür ettim.
Sinyalini çöz. Kart verdim Ekrem sana.
Verdi.
Tamam. O zaten o QR koduyla gruba giriyordum. Ben seni kendim ekledim gruba.
Tamam.
Instagram sayfasında yazıyordu ve direkt ekledin zaten. Yani sen de kalsın.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yatarken falan dikkat et. Lastikler mumlu.
Tamam, tamam.
Alıştır tatlı tatlı.
Shell'den alacağız benzini.
Tamam.
Hadi.
Şerden alalım.
Abi kendime de alacağım. Alacağım zaman.
Anahtarı taktık.
Langona bağlanıyor. Ben alamayız.
Ekranın şeyini evde açacağız artık.
Ya ben bir şeyler alacağım zaman sana telefon açacağım. İstiyorsan bana biliyorsun benim indirim farklı. Ben hatta onun yerinde çalışıyorum.
Şuradan çıkabilecek miyiz? Çıkarız herhalde.
Hatta derim ki iki tane abimi alırım hem kendime diyor.
Bizim o tarafa geçeriz değil mi?
Aha hadi bin sen bin.
Tamam. Çalıştırdık hayırlısıyla. Çok sıkmadı yani. Hadi beyler.
Oğlum benzinlikte bağlarsın benzinlikte.
Aynen.
Lan gel. Ben buradan gidiyorum gel.
Eyvallah.
En sağdan.
Tamam kanka. Hoş bulduk.
Hayırlı olsun efendim motorunuz.
Eyvallah. Fullensin.
Arkadaşlardan birinin plakasını yazayım mı? Fark eder misin?
Yok, fark etmez.
Dolduruyorum efendim. Dolduruyorum.
Doldurun.
Tamam.
Lango şeyi pompayı tutarken bir fotoğraf çekeyim seni. Abi bir kenara geçirse. Öyle değil. Sanki pompa seninmiş gibi hani. Rahat.
Kasko yaptınız mı buna?
Kanka kasko çıktı, 11.000 lira çıktı.
Yapılır kanka. Oğlum lastikleri falan mumlu bunun, dikkat et.
Aynen aynen. Dikkatli.
Tutma aynı. Tatlı.
Dürümle var mı sizin orada dürümle?
Dürüm yer misin?
Kankacığım.
Abi bir türlü çözemedim.
Teşekkür ettim.
Kankacığım kazası belasız güle güle bin.
Hayırlı uğurlu olsun kankacığım.
Eyvallah.
İyi günlerde kullan.
Eyvallah beyler.
Kazası belası.
Allah en güzellerini size nasip etsin.
Sağ ol kankacığım.
Amin. Olur olur. Hadi kankacığım.
Ora kanka ikinci köprüden. İkiden.
Uzundan mı gideceğim?
İkinci köprüden gidelim.
PSM'den mi?
Aynen.
Tamam hadi takip edin.
Kankacığım ben bir kere daha deniyorum.
Hadi beyler. Ha. Fena.